Hem gastronomi hem de lastik devi olan Michelin'in hikayesi. Bölüm iki. bin dokuz yüzde yayınlanan Michelin rehberi beklenenden çok daha büyük bir ilgi gördü. Rehber sayesinde daha fazla kişi yolculuğa çıkıyor. Dolayısıyla daha fazla lastik satılıyordu. Kısa sürede Belçika, Tunus, İsviçre, Almanya ve İspanya gibi ülkelere yayılan Michelin, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla rehberini askıya aldı. Ancak o yıllarda uçak parçaları üretmeye devam eden Michelin kardeşler, savaş sonrası rehberi cüzi bir bedelle tekrar satmaya başladılar. Restoran bölümüne artan ilgiyle birlikte restoranları gizlice ziyaret edip değerlendiren isimsiz müfettişlerden oluşan bir sistem kurdular. Bu da Michelin yıldız sistemini doğurdu. Bir yıldız yol üstünde durulmaya değer, iki yıldız ufak bir sapmayla uğranır, üç yıldız ise sırf orası için bile yola çıkılır anlamına geliyordu. Aslında sadece bir lastik markası olan Michelin, insanlar uzun yollara gitmeleri için bir amaç atfetmiş ve bunun üzerine Michelin rehberini çıkarmıştı. Sonuçta daha fazla yol, daha